1997 Ordu doğumlu Ordu Üniversitesi Müzik ve Sahne Sanatları Fakültesi 3. sınıf öğrencisi Ceren Özdemir, 3 Aralık 2019'da küçük kız çocuklarına bale eğitimi verdiği kurstan ayrılmış, Altınordu ilçesi Zaferi Milli Mahallesi'ndeki evinin bulunduğu binaya yaklaşık 2,5 kilometre yürüyerek gitmişti. Saat 19.30 sıralarında binaya yetişen Ceren, binanın giriş kapısında bulunan otomatik sistem arızalı olduğu için binaya girememiş, ablası Gizem'i arayarak kapının anahtarını pencereden aşağı atmasını istemişti. Anahtarı kardeşi Ceren'e atan abla hiçbir şeyden şüphe etmediği için geri içeri girmiş, ne yaşandıysa o anda yaşanmıştı.
Bir köpek sanki birine saldırır da böyle bir boğazlama gibi bir şey olur. Onu duydum ve herhalde dedim çocuğun birine bir hayvan saldırdı. Öyle bir boğuşma anı, hırıltı gibi. Ondan sonra hiç de bir şey de diyemiyorum. O arada eşimi çağırdım, oğlumu çağırdım ama duymamışlar sesimi. Ondan sonra bir kadın çığlığı ve sesler duydum. Çok korkunç bir şeydi.
Hapishaneden kaçan aranan şahıs Özgür Arduç, Ceren'e saldırmış ve üzerinde bulunan bıçak ile Ceren'e darbeler vurmaya başlamıştı. Çığlıkları duyduktan sonra aşağıya inen Gizem kardeşini kanlar içinde görmüş. Ağır yaralanan Ceren'e ilk müdahaleyi hemşire olan annesi yapmıştı.
Yoktum. Şimdi şöyle olmuş. Aşağıdaki zile basmış kızım. Otomatik çalışmamış. Kapı açılmamış. Kızım da ön camdan anahtar atıyor. Arkada birini görüyor da şüphelenmiyor. 17 yıldan beri biz aynı evde oturuyoruz. Bu mahallede oturuyoruz. Bu mahallede öyle bir şey yaşamadık bu zamanda. Ben görmedim. Şahit olmadım yani. Bu sefer kapı sesi duyuyor. Ablası buraya geliyor. Kapı kapandığını hissediyor. Şey yapmıyor. Bakıyor çocuk yukarı çıkmıyor. Kardeşi. Aşağı iniyor ki bakıyor. Çocuk kanlar içinde. Bir kıyamet kopuyor aşağıya. Eşim falan iniyor ama.
Hızlı bir şekilde hastaneye kaldırılan Ceren tüm müdahalelere rağmen kurtarılamamıştı. Yaşanan olay ile alakalı Ordu İl Emniyet Müdürlüğü, Cinayet Büro'da Ceren'in katilini yakalamak için özel bir grup kurulmuş ve hızlı şekilde araştırmalara başlanmıştı. Ceren'in evine gelirken kullandığı yol güzergahı üzerinde bulunan bütün kamera görüntüleri alınmış ve incelenmişti. Yapılan incelemede şüpheli Özgür Arduç tespit edilmiş. Kısa süre sonra otogarda bulunan kadınların taciz edildiği ihbarı üzerine olay yerine giden görevli polis memurları tarafından tutuklanmıştı.
Operasyon sırasında iki polis memurunu da yaralayan Özgür'ün 14 yıl önce de bir çocuğu öldürdüğü ve 3 gün önce Ordu Açık Cezaevinden firar ettiği ortaya çıkmıştı. Özgür Arduç, canavarca hisle adam öldürme suçundan tutuklanmış ve Cinayet Şube Büro ekipleri tarafından yapılan sorgusunda cinayeti itiraf etmişti.
Amacım katliam yapmaktı. Silah alacaktım ama param yoktu. Zıpkın almayı düşündüm. Genç kızdan önce birkaç kişiyi öldürmek için peşine takıldım. Ancak kalabalığa karışınca bu kişileri öldüremedim. Sonra bir çocuk gördüm. Ben de yetiştirme yurdunda büyüdüğüm için çocuğu öldürmekten vazgeçtim.
Sizden neler istedi?
İçeri girdi, bize gayet rahat bir şekilde girdi. Zıpkın sordu. Şimdi de almayacağım ama daha sonra almayı düşünüyorum dedi. Ben de şimdi almayacaksan niye soruyorsun? Yani ne gerek var falan dedim. Yok dedi, gelince dedi dönüşte de alabilirim falan dedi. Biz de zıpkını gösterdik. Burada çıktı gitti. Yeşil.
Evet, nasıl bu olayı fark ettiniz, buraya girdiğini sonradan mı gördünüz?
Olayları televizyonda izledik. Ondan sonra da sabahleyin de gazetede görünce, televizyonda ismini görünce onun olduğunu fark ettim. Yoksa daha önceden tanıdığımız, bildiğimiz bir şey değil.
O kızı farklı noktalarda öldürmek istedim ama birisinde yaşlı bir adam karşıma çıktı, öldüremedim. Kız az daha beni fark ediyordu. Hemen büfeye daldım. Evine kadar takip ettim. Daha fazla bıçak darbesi vuracaktım ama abisi vardır diye korktum.
Ceren'in cenazesi Ulubey ilçesi Kumanlar Mahallesi'ndeki aile mezarlığında toprağa verildi. Olayın faili Özgür Arduç'a Ordu 1. Ağır Ceza Mahkemesi'nce davanın 20 Ocak 2020'deki ikinci duruşmasında canavarca hisle kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verildi. Özgür, yakalandığı sırada polis memurlarını bıçakla yaralamasıyla ilgili davanın 28 Eylül 2021'deki karar duruşmasında ise 15 yıl 9 ay hapis cezasına çarptırıldı. Yargıtay 1. Ceza Dairesi, Ceren Özdemir cinayetinin failine verilen ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasını 5 Ekim 2021'de onadı. Bir kadının daha umutları, hayalleri yarım kaldı. Unutmayın, polis olun, polisle olun ama polislik olmayın.
Bu konuda daha önceki talimatlarımız açık ve net.